Bugün bu videoya başlamadan önce hani kafamda tek bir konu vardı. Sonrasında böyle birkaç konu daha hani belki ilişkili olabileceğini düşündüğüm birkaç konu daha aklıma geldi. Ve dedim yani bunların hepsini neden ele almıyor olayım? Dört başlıkta toparladım gibi kafamda. O yüzden bu konular üzerinden böyle tek tek gidiyor olacağım. İlk olarak bahsetmek istediğim, değinmek istediğim konulardan biri bu sosyal medya içerisinde psikopatolojilerin aktarım şekilleri, işte ruh sağlığı çalışanlarının bu psikopatolojiler üzerinden açıklamalarda bulunması gibi gibi. Bunlara daha öncesindeki videolarımda ya da sosyal medya hesabımdaki Reels'lar üzerinden de bahsediyor olmuştum. Ancak şu anda tekrardan böyle bir üzerinden geçmek istedim açıkçası. Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Artık sosyal medya içerisinde hepimiz varız ve hepimiz oradan bir şekilde denetimli denetimsiz birçok bilgiye maruz kalıyor oluyoruz. Bunları kendi zihnimizde belirli filtrelerden geçiriyoruz. O bilgiyi alıyoruz ama ne şekilde aldığımız da çok önemli. Kafamızda gerçekten denetimsiz olarak yerleşen o bilgiler ya da doğru olarak kabul ettiğimiz, tamamen kendi filtrelerimizden geçirmeden acaba doğru mu yanlış mı, bana uygun mu değil mi diye süzgeçten geçirmeden aldığımız o bilgiler aslında insan ilişkilerimizde zararlı noktalara dokunabiliyor, etkisi olabiliyor. Şöyle ki hani kesin yargılar söz konusu olabiliyor. Yani sanki bir psikopatoloji, atıyorum narsisizm, kişilik bozukluklarından ele alıyor olalım. Çünkü en çok da kişilik bozuklukları hakkında zaten sosyal medya içerisinde bilgiler veriliyor. İşte narsizm şöyledir, border yapılar böyledir ya da şu kişilerden uzak durun, böyle yapıda biriyleyseniz bu şekilde etkilere, davranışlara maruz kalırsınız. İşte dikkatli olun, uzak durun vesaire vesaire. Bunları görüyor olunca da bu kesin yargılarla birlikte sanki bu kişiler toplumdaki bütün psikopatolojilerden daha kötüymüş. Hani bir psikopatoloji var daha iyi, bunlar daha kötüymüş gibi bir ayrıma da sebep oluyor gibi. Yani şu anda narsizm dediğimiz zaman çok kötü. Eğer narsistik bir özelliğe etrafımızda, sosyal çevremizde, iş arkadaşlarımızda, patronumuzda en ufak bir özelliğe rastladığımız anda çevreden duyuyorum ki o zaten narsistik gibi. Hani bu sonuca nasıl vardık? Hani psikologlar olarak bizim tanı koyma yetkimiz yokken psikiyatristler tanı koyma sürecinde bile birçok değerlendirmeden, belki testlerden, kişilik testlerinden geçirip belirli bir tanıya varırken biz sosyal hayatımızda tanı koymaya hem çok meraklıyız hem de insanları ayırıcı bir şekilde hani bu etiketleri yapıştırıp o zaten öyle, o zaten narsistik gibi bir yaklaşımla ilişkilerimizdeki sorumluluğu da tamamen atmamıza sebep olan bir davranış şekli edinmiş oluyoruz aslında.
Tabii ki de kişilik yapıları ile ilgili bir takım bilgileri biliyor olabilmek, bir takım örüntüler hakkında bilgi sahibi olmak ve karşımızdaki kişileri tanıyabilmemizde yardımcı olacak olgular olabiliyor. Ama bu o işte, bu şu işte, bunda şu özellik var, işte bu tanıya sahip gibi yaklaşımlar çok çok tehlikeli. Ve burada insanın sorumluluk alma kapasitesini de, bir şeylerle baş etme kapasitesini de düşüren bir durum. Şöyle düşünün, iş yerinde bir patronunuz var ya da müdürünüz var, yöneticiniz var ve bazı davranışlarına maruz kaldınız. O zaten narsisistik birisi, böyle birisi deyip orayı kestirip atmak, hani o noktada sizin kendi etki alanınızı devre dışı bırakıyor. Yani çok edilgen bir yapıya düşmüş oluyorsunuz. Hani ben de kendi isteklerimi, belirtilerimi, davranışlarımı söyleyebilmeliyim noktasında ya da orada bir harekete geçme noktasında o zaten böyle deyip sorumluluğu tamamen karşı tarafa yüklemiş oluyorsunuz. Hani burada hangi davranışlarına bakarak o noktaya vardınız veya bu konu için hani hiçbir uğraşınız oldu mu? Kendinizi ifade ettiğiniz ya da karşı tarafı dinlediğiniz bir ortam oluşturma şansınız oldu mu? Hani bu etkenlerin hiçbirisi olmadan, hiçbir aksiyon almadan karşı tarafla tamamen ilişkiyi kesmek, tamamen edilgen bir tarafta olmak, o böyle deyip geri plana çekilmek bizi hayatta çok pasif bir konuma da itebilir. O yüzden bu konularda dikkatli olmak lazım. Aynı zamanda romantik ilişkilerde de aynı şekilde. Sosyal çevremde arkadaşlarımla görüştüğüm noktada da o narsisistik kelimesini o kadar fazla duyuyorum ki ben hayatımda psikolog olmama rağmen hayatımdaki kimseye bu etiketi yapıştırmadım veya kendi zihnimde o böyle zaten diye bir kanıya varmadım. Çünkü bir noktada ne haddime dediğim bir süreçte oluyorum. Yani eğer ki gerçekten evet o kişiyi tanıyorsam evet belli yapılanmaları görüyor oluyorum, belli durumları seziyor oluyorum ama böyle bozukluk derecesinde birine bu yaklaşımda yaklaşmak çok aşağılayıcı da bir noktada. Ve bir kere bunu çok kolay bir şekilde yaptığınız noktada insanları o böyle bu böyle diye ayırmaya çok kolay gidiyorsunuz. Ve bu sizde hali hazırda yerleşmiş olan bir davranış kalıbına dönüşüyor. Son zamanlarda daha çok narsizm üzerinden konuşulduğu için, videolarda bunlar paylaşıldığı için, işte kitaplar buna yönelik çıktığı için sanki hayatımızdaki herkes narsisistikmiş gibi. Ve evet hepimiz biraz da narsisistiz. Çünkü bu bir spektrum gibi düşünmek lazım. Yani kişiliğimizi başlangıç ve bitiş noktası gibi böyle iki ucu olan belirli bir spektrumda düşünmeliyiz. Ve biz buralarda aslında kişiliğimiz bu iki nokta arasında geziniyor. Buralar uç noktalar. Ve biz buralarda, bu spektrumlarda bir yerdeyiz. Orada hangi uca yaklaştığımız, hangi uca daha uzak olduğumuza göre belirli kişilik yapılanmalarını ortaya koyuyoruz. Bir insanın zaten belirli bir düzeyde narsisistik özelliklere sahip olması gerekiyor ki kendi egosunu bir yerde tatmin edebilsin, kendini beğenebilsin, kendini ortaya koyabilme becerisi olabilsin, sosyal olarak var olabilsin. Bir insanın kendini beğeniyor olması, kendini ortaya koyma isteğinin olması, motivasyonunun olması bu narsistik özelliklere çok çok bağlı. Bunlar kimi zaman birazcık daha farklı ortamlarda farklı şekilde görünebilir, bazı ortamlarda daha yükselebilir. Belirli özellikleri belirli noktalarda daha fazla gösteriyor da daha az gösteriyor olabiliriz. Bizim bir narsistik özelliği bir yerde gösteriyor olmamız o kişilik bozukluğuna ait olduğumuzu gösteren bir durum değil. O yüzden ilişkilenmelerimize de aynı şekilde romantik ilişkilerde karşı taraftan aldığımız bir düşünce, bir özellik, bir davranışla direkt o böyle diyor olabilmek de bu noktada tehlikeli. Çünkü hepimizde belirli kişilik yapılarından biraz biraz parçalar var. Yani hepsinden böyle işte narsistikten birazcık var, çekingenlikten birazcık var, bağımlılıktan atıyorum birazcık var, borderline yapılanmadan belki birazcık daha var. Birçok aslında parçaları içimizde, içerimizde barındırıyoruz. Burada bizim hangi uca ne kadar yakın olduğumuz, onun derecesi önemli. Yani alevli bir yapıda mı biz bu kişilik örüntülerini çok ciddi bir şekilde mi gösteriyoruz? Kişilik bozukluğu dediğimiz noktada bangır bangır gösterir bize kendisini. Özellikle bazı kişilik bozukluklarında. Buralarda birazcık daha dikkatli olabilmek gerekiyor. Ayrımları hani biliyor olabilmek, evet bilelim, evet bunları gözlemleyelim, ilişkilerimizdeki bu dinamikleri bilelim. Ama bunlar birazcık da kendimizi tanımak ve kendimizin hayatla mücadele konusunda davranışlarımızı düzenleme noktasında bize nasıl yararı olabilir? Bunları belki konuşmak faydalı olabilir. Çünkü o kişinin nasıl bir yapıda olduğu bizim çok da değiştirebileceğimiz bir şey değil. Özellikle eğer ki karşınızdaki kişinin gerçekten bir kişilik bozukluğuna sahip olduğunu düşünüyorsanız, davranışlarında belirli sıkıntılar görüyorsanız, ilişkiyi yürütmek, ilişki kurabilme becerisi noktasında çok ciddi sıkıntılar yaşıyorsanız orada zaten çok da düzeltilebilecek bir nokta yoktur. Yani kişilik bozukluğu başka birinin düzeltebileceği ve onunla mücadele edebileceği bir şey değildir. Belirli çatışmalar ilişkilerde her zaman yaşanıyor. Bunlar elbette ki çözümlenebilir ama bozukluk noktasında gerçekten ciddi uzun terapilerle çözümlenebilecek bir şey ve bu hani ruh sağlığı çalışanlarının aslında değerlendirip süreci ilerletebileceği bir nokta. Buralarda böyle birazcık da her insanın kendisine birazcık da iğnenin ucunu batırıyor olması. Hani ben nasıl bir yapıdayım, ben nasıl özellikler gösteriyorum ya da burada eğer gerçekten karşınızda kişilik yapısı olarak sizi çok rahatsız eden durumlar varsa ben burada neden rahatsız ettim gibi süreçler bizde daha çok artı durumlar kazandırabilir. Biriyle çok çatışmalı bir iletişim, ilişkilenme içerisindeysek o noktada belki o kişi bize evet rahatsızlık veriyor. O kişiden belki uzaklaşıyor olabilmek gerekli. Bu noktada yapabileceğimiz şey en sağlıklısı belki o olabilir. Ama o noktada bizi gerçekten neyin rahatsız ettiği ve neden rahatsız ettiğiyle ilgili kendimize soru sorduğumuz noktada o zaman işte kendimizi tanıma yolunda daha büyük bir adım atarız. Çünkü her ilişkilenme bize kendimizle ilgili bir bilgi veriyor aslında. Bir insanla tamamen çatışmasız, tamamen her noktada orta noktada buluştuğumuz ilişkilenmeler çok çok zordur. Hani en yakın arkadaşlarımızla bile baktığımız zaman işte en yakın kuzenlerimizle olabilir. Mutlaka ki çatışma yaşıyoruzdur. Ama çatışmayı sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyoruzdur. Yani çatışmayı yönetebiliyoruzdur ki o yüzden zaten o ilişki devam ediyordur. Bir insanla en yakın arkadaş olmak veya çok iyi bir ilişkiyi sürdürüyor olmak demek çatışmasız, sorunsuz, tamamen her noktada uyumlandığımız bir ilişkiyi sürdürüyor olmak değil. Gerçekten sağlıklı tartışmayı, sağlıklı çatışmayı yönetebilecek düzeyde bir kapasitemizin olmasıyla ilgili bir durum bu. O yüzden bunları ayırt ediyor olabilmek ve farkında oluyor olabilmek bizim için faydalı olan noktalar diye görüyorum. Bunları belirtmek istedim. Kendi meselemizi hallediyor olmak. Bu da son zamanlarda çokça konuşulan bir konu. Aslında kendimizi kabul ediyor olabilmek, kendi meselemizi hallediyor olabilmek. Şöyle önemli bu durum. Kendi terapinden geçmenin yanında, evet kendi terapi sürecimizden geçiyor olmak, bir terapiye devam ediyor olabilmek, bir insanın kendisi için yapabileceği, eğer ki buna inanıyorsa yapabileceği güzel adımlardan biri. Yani terapiye inanıyor olması, kendiyle ilgili bir şeyleri çözme merakı içerisinde olması ve bunu terapi yoluyla yapmayı düşünüyor olması güzel bir adım olabilir. Onun haricinde kendi meseleyi çözmek neleri içerisinde barındırıyor? Bakıldığı zaman gerçekten her şeye bu şekilde bakmıyor olmak, yani perspektifi geniş tutuyor olabilmek. İnsan ilişkilenmelerinde okuduğu bir kitapla, hani bir insanın çok bilgi sahibi oluyor olması onu çok geniş açılardan bakabilen, geniş perspektiflerden düşünebilen bir insan haline getirmiyor. Kültürlü ya da bilgili oluyor olmak bunu beraberinde paralelinde getirmiyor. Çok kitap okuyan insanlar var ki ya da çok bilgi sahibi olan insanlar var ki görüşleri konusunda aşırı muhafazakarlar. Yani tamamen Tek bir noktaya karşı bağlılıkları çok fazla olarak kullanıyorum bu kelimeyi. Burada kendimize ne katabildiğimiz, yani okuduğumuz bir kitapla, gördüğümüz, okuduğumuz bir makale olabilir, tanıştığımız bir insanla olabilir. Onların bizde ne hissettirdiği, nasıl duygular uyandırdığı, izlediğimiz bir filmdeki dizi karakterinin bizde ne uyandırdığı. Yani buralara böyle bazen işte kendi kendimize geçirdiğimiz vakitlerde belki bunları çok daha iyi gözlemleyebiliriz. O anda anda kalabilmek, yani biriyle buluşuyorsak oradaki iletişimde o anda kalabilmek, bir filmi izliyorsak oradaki karakterle bir şekilde bağ kurup orada kalabilmek, bir kitabı okuyorsak odaklanabilmek. Bu odaklandığımız noktalarda kendi hislerimiz ve düşüncelerimize eğer böyle bir fokuslanırsak orada aslında bize söylenebilecek şeyler var bizimle ilgili. Çünkü etkileşimlerle biz bir şeyler hissediyoruz. Bir şeylere temas ettikçe ne hissettiğimizi görüyor ve kendimizle ilgili bilgi sahibi oluyoruz. Sonra deneyimlerimiz oluşuyor işte. Deneyimler bu şekilde katlanarak gidiyor. Ben böyle bir deneyim yaşadım, bunu hissettim, bana iyi geldi veya kötü geldi veya tetiklendim gibi gibi. Kendimizi tanımak da böyle bir şey. Olumlu ve olumsuz deneyimleri yaşayarak bir kayıp karşısında, bir yas karşısında nasıl tepki verdiğimiz, onu öğreniyoruz. Ölümle nasıl başa çıktığımızı veya ileride nasıl başa çıkabileceğimizi öğreniyoruz. Bir işten ayrıldıktan sonra bir işten ayrılmak ve yeni bir iş ortamına alışmak. Bunu deneyimliyoruz ve onunla nasıl başa çıkabileceğimizi öğreniyoruz. Bir insanla bir ilişkiye başlıyoruz. O insanla sürüyor veya sürmüyor. Belirli şeyler yaşıyoruz, bitirmek durumunda kalıyoruz ve oradan bize kalan da birçok şey oluyor. Orada nasıl hislerle ayrılıyoruz, neler yaşadık, neler yaşamadık, bu ilişkinin içerisinde neler bana iyi geldi, neler gelmedi. Gene kendimizi başka bir yere temas ettikçe tanımlıyoruz. Yani başka şeyler üzerinden. İnsan olarak sadece ve sadece evde kalan, sadece kimseyle, hayatla, yaşamla, doğayla temas etmediğimiz noktada kendimizi tanımak, kendimizle ilgili bir şeyleri hallediyor olmak, bir şeylerle baş ediyor olmak ne kadar mümkün olabilir? Bu yol öyle bir yol ki kendimizi tanırken tabii ki de zorluklarla yaşamak. Sadece iyi olduğumuz, iyi hissettiğimiz anları kovalayıp sadece oralardan yürümeye çalışır, sadece konfor alanımızda kalırsak da kendimizle ilgili bir şeyleri görüyor olmakla ilgili eksik kalabiliriz. Çünkü sadece konfor alanımızdayızdır ve zaten iyi hissettiğimiz bir noktadayızdır. Diğer türlüsünü bilmiyoruzdur. Bir zorlukla, bir sıkıntılı bir durumla ya da yeni bir deneyimle nasıl baş edeceğimizi, nasıl davranacağımızı, nasıl ilişki kuracağımızı, nasıl iletişimleneceğimizi bilmiyoruzdur. O yüzden o taraf eksik kalabilir. Yani ne kadar hem kendimizi konfor alanımızdan çıkartırsak, ne kadar o durumların içerisine sokmaya dair kendimizi motive edersek orada kendimizle ilgili daha fazla bilgi edinebiliriz.
de bir yerde. Kendi meselelerini halletmek dediğimiz şey şuna da güzel bir etkisi olmuş oluyor. Kendimizle ilgili bir şeyleri farkında olduğumuz zaman bu diğer insanlara da yansıyan bir şey oluyor. Tabii ki de insanlarla olan ilişkilenmelerimizde çatışmalar yaşıyor olabilmek, kendimizi bazen yanlış aktarıyor olabilmek, yanlış anlatabilmek, aslında kendimizden beklemediğimiz davranışları sergiliyor olabilmek çok mümkün ve doğal. İnsan hep böyle stabil davranan bir yapıda değil aslında. Davranışlarımız da, hislerimiz de, düşüncelerimiz de çok dinamik yapıda ilerliyor. Kendimizle ilgili bir şeyleri böyle bildiğimiz, fark ettiğimiz, artık tanıdığımız, ya ben burada bu tepkiyi veriyorum, burada bundan hoşlanıyorum veya hoşlanmıyorum. O dinamikleri kestirebildiğimiz noktada belirsizlikten de kurtulmuş oluyoruz. O yüzden karşıdaki kişilere iletişim kurduğumuz, ilişkilenme yaşadığımız, arkadaşlık olabilir, romantik ilişki olabilir, iş arkadaşlığı olabilir. Ne istediğimizi çok daha net bir şekilde belirtir hale geliyoruz. Bu da aslında hem zaman kaybını önleyen bir şey, hem belirsizlikleri ortadan kaldırabilen bir şey. Hani belirsizliğin ortadan kalkıyor olması demek bir yerde kaygıyı da azaltan, dindiren bir durum. O yüzden de bu belirsizlikleri de ortadan kaldırdığı için insanı da aslında hafif hissettiren bir duyguya yönlendirmiş oluyor. Ve hani ilişkilenmelerde bir şekilde çatışma, bir şekilde orta noktada buluşulamayan şeyler zaten olduğu için hani iki insanın olduğu yerde zaten bu tamamen mümkün değil. İki kişinin de bu şekilde birbirini, yani kendilerini tanıyan iki birey olması bu noktada uyumlanmayı da daha çok kolaylaştırıyor. Yani bu oran atıyorum %50 ise %70'e çıkıyor gibi de düşünebiliriz. Bu kendi meseleni hallediyor olma durumunu sadece kendimiz de bir şekilde halletmeye çalışabiliriz. İnsan buna yönelik çalışabilen, kendi üzerine de düşünebilen bir varlık. Buna yönelik bir çabası olursa elbette ki burada da bir gelişim süreci başlıyor olur. Terapi de bunlardan bir seçenek mi bu durumu yapabilmek için? Evet, bir seçenek. Terapide bazı şeylerle ilgili özellikle işte geçmiş yaşantılar bir kenara, ilişkilenmelerimiz aynı şekilde, çatışmalarımız, kendimizle ilgili çatıştığımız noktalar, kendimize bile itiraf etmekte zorlandığımız durumları o ortamda sunabilmek, öyle bir ortamın var olması zaten aslında terapi ortamının var olması da bizim bunları açığa çıkarabilmemiz için güvenli ortamlardan biri. O güven kurulduğu zaman, terapötik ilişki kurulduğu zaman insan bazen hayatta söylemeyeceği şeyleri söylerken bile bulabiliyor kendini. Bireye çok büyük bir alan açıyor. Yani bir şeylerin dile gelebilmesi, bir şeylerin dile dökülmesi için çok güzel bir alan açıyor. Eğer ki terapistinizle de o güven ilişkisini kurabildiyseniz kendinizle çalışma fırsatı veren ve bir düzenlilik sağlayan bir alan oluşturuyor. İşte aynı saat, aynı gün, değişmeyen bir yapı, devamlılığı olan Danışanda da sınırların çizilmesini kolaylaştıran bir çerçeve de sunulmuş oluyor. Bunların hepsinin bir arada bulunuyor olması da bir sürekliliği beraberinde getiriyor. Yani bir çalışma için eğer ki bir hedefe varmak istiyorsanız, o hedefte de istediğiniz yere ulaşmak istiyorsanız bir noktada süreklilik çok önemli. Yani devamlı olarak ona çaba harcıyor olmak ve bunun bir rutinde oluyor olması. 10 dakikaysa her hafta 10 dakika atıyorum. 15 dakikaysa her hafta 15 dakika. Ama işte bir hafta 3 saat, bir hafta 1 saat gibi değil de yani her gün, her hafta o gün, o saatte o şey için çalışıyor olmak ve iki kişinin orada bir araya geliyor olması ve bunun bir amaçla yapılıyor olması, size özel bir zaman dilimi olması, sizin saatiniz oluyor olması, hayatınızı, programınızı ona göre entegre etmeniz gerekiyor oluşu. Hem bir sorumluluk bilinci, hem bir devamlılık, hem bir rutin, hem de gerçekten belirsizliği ortadan kaldıran bir durum yine terapi çerçevesi. Bu açılardan terapi, kendi meselemizi halledebilmek, kendimizle ilgili çalışabilmek için seçilebilecek çok çok güzel alanlardan biri. Son olarak videoda bahsetmek istediğim konu da devamlı mutlu olma çabası üzerine. Bununla ilgili de aslında bir isyan var artık sosyal medyada. Influencerların, işte bloggerların o paylaşımlarından da görüyoruz. İşte spor yaptım bugün ama ev kıyafetlerimle yaptım. İşte uyandım ama sabah 5'te değil 10'da uyanarak güne başladım ve gayet enerjiyim gibi. Hani buna da bir başkaldırı gibi aslında. Bunu da yapınca şu da şöyle bir şey gibi oluyor yani. Yani sabah 5'te kalkmak kötü mü? Ya da işte özenle spora gitmek kötü mü? Hayır değil. Sadece hani bunların hayatın tek bir seçeneği olduğunu gösteren dayatmalar kötü aslında. Bu ikisinin arasındaki farkı ayırt etmek lazım. Yoksa birinin işte sabah 5'te kalkıyor olması, özenle hazırlanıp spora gidiyor olması, spordan sonra işine gidiyor olması, işte evine geliyor, yemek yapıyor olması, hani bunlara özeniyor olması kesinlikle kötü değil. Sosyal medyada bulunan insan kitlesi çok çok farklı. Her gruptan, her yaştan kitle var. Her sosyoekonomik düzeyden bir kitle var ve herkesin yaşam standardı aslında farklı. Sadece orada sunulan hayatların tek bir hayat biçimi olduğu düşüncesi insanlarda kaygı ve yetersizlik hissini barındırıyor. Ben bunları bu şekilde yapamıyorum hissi, ben bunlara bu şekilde erişemiyorum gibi gibi. Ya da hayat standardı onu yapmaya izin vermiyor. İş koşulları veya ailevi koşulları, sosyoekonomik koşulları bunu yapmaya izin vermiyor. Yani sosyal medyada bir şey eğer dayatılacaksa veya bir şey örnek olarak verilecekse belki bu kendi hayat koşullarınızda en iyi şekilde yaşamak nasıl mümkün olabilir? Yani neleri yaparsan daha iyi hissedebilirsin. Neleri yaparsan senin için yararlı olan şeyler olur bunlar. Bunların insanların keşfetmesini sağlayacak şekilde paylaşımlar yapıp üretiyor olmak faydalı olabilir. Yoksa sabah 5'te kalkmak o insan için o insana iyi geliyorsa, gününü verimli geçirdiğini düşünüyorsa, kendi hayatındaki sosyal hayatına, işine bu şekilde zaman programlaması yapıp Bu şekilde verimli bir şekilde gününü geçirebiliyorsa orada niye bir problem olsun? Hani o insanı da kötülemeyelim. O şekilde yaşayan insanı da kötülemeyelim. Ama sabah 10'da kalkan insanı da kötülemeyelim. Ya da sabah 8'de işine gitmek için 5'te zaten kalkmak zorunda olup o sporu sabah yapamayan insanı da kötülemeyelim ve ona kendini yetersiz hissettirmeyelim. Herkes istediği şekilde hayatını yaşayıp istediği paylaşımlarda bulunma özgürlüğüne sahip. Bunu kabul etmek zorunda kaldığımız bir dünyada yaşıyoruz artık. Sosyal medya hepimiz için var. Eğer ki bir insanı görmek istemiyorsak, o yaşamı görüyor olmak bizi rahatsız ediyorsa o insanlardan uzaklaşacak şekilde, görmeyecek şekilde, takip etmeyecek şekilde bir noktada bunu da seçmemiz gerek. Başka bir insanı kötü hissettirecek paylaşım yapmak noktada belki vicdani olarak bir yerlerde bizi sorumlu hissettirebilir ve ona yönelik paylaşım yapmak iyi olabilir. Bu şöyle bir şey değil yani. Benim imkanlarım bu şekilde ve bunu paylaşıyorum. Tabii ki de bunu paylaşmak, hissettirdiğimiz şey orada önemli. Ya ben bunu yapıyorum, bu şekilde yapıyorum ama o hayatın tek yaşam tarzı olmadığını da belki gösterebilmek ve söyleyebilmek. Sosyal medyanın bize hissettirdikleri bu noktada tabii ki de önemli. Bakıldığında yani sadece hani normal sosyal influencerlar ya da bloggerlar için değil bu durum. Psikologlar olarak, ruh sağlığı uzmanları olarak bizler de sosyal medya içerisinde paylaşımlar yapıyoruz. Ve burada da hani bir amaç güdüyoruz. Hani insanların belki farkındalık sahibi olması, bazı konularda bilgi sahibi olması veya ruh sağlığı uzmanı olarak hani halk sağlığına nasıl bir etkimiz olabilir diye düşündüğümüz noktada paylaşımlar yapıyoruz. Bu videoyu da çekme amaçlarımdan biri. Bu açıkçası fayda sağlama ilkesine göre yapıyoruz ama burada işte iş zarar verme durumuna da dönebilir. Bazen paylaşımlarda normal insan rutinine o kadar uymayacak, hani tavsiye odaklı, işte 5 maddeler, 3 maddeler, işte şunları yapın, bunları yapın gibi önermeler. Burada belirli noktalarda işte kesin yargılarda bulunuyor olmak, ilişkilenmeler, romantik ilişkiler üzerine, arkadaşlık ilişkileri üzerine, işte şu olduysa bu olmuştur, size şu yapıldıysa bu kişi öyledir gibi kesin yargılar. Bu noktada hani ilk konuya da, o sosyal medya videoları konusuna da birazcık aslında denk düşüyor bu durum. İnsanlara kendini yetersiz hissettiriyor. Çünkü bakıldığında her insan biricik, her insanın yaşantısı da biricik. Her insanın sosyoekonomik düzeyi, sosyal desteği, hayattaki yaşam standartları, işi, gücü, çocukları, onların ruh sağlık durumları veya fiziksel sağlık durumları, hayatta uğraştığımız şeyler, sorunlar her insan özelinde o kadar biricik ki, o kadar özel ki terapi içerisinde bile, yani ekol aynı olsa bile her insana yapılan müdahaleler, her insanla kurulan o terapi çerçevesi ilişkisi hep o insan için çok öznel olarak aktarılıyor. Yani o insana özel bir terapi süreci geçiriliyor. Hal böyle olunca sosyal medya içerisindeki verilen o tavsiyeler ya da o kesin yargılar kime ulaşıyor, neye ulaşıyor? İnsanlar bu kadar tek tip mi? İnsanlar bu kadar tek tip ilişkilenmelere ait mi? Ya da bir insan bir davranışta bulunduysa direkt O şekilde midir? Bu çok bir yandan da korkutucu ve zarar verici bir yaklaşım. Herkes herkesi çok kolay bir şekilde hayatından çıkartabiliyor. Çok kolay bir şekilde silebiliyor. O zaten böyle diyebiliyor. Bir noktada da kendisini bir şekilde yetersiz hissediyor. O tavsiyeleri, o kendini iyi hissetmek için yapılacak olan şeyler o 5 maddede var sadece ve o 5 maddeyi yapabilecek belki enerjisi, gücü yok. Belki onun başka şeylere ihtiyacı var. O yüzden hani paylaşımların daha çok o insanın kendisini nasıl daha iyi hissetmesini bulabilecek, baş etme kapasitesini geliştirebilecek düzeyde fark ettirilebilecek, farkındalık kazandırılabilecek videolar ortaya konuluyor olmasının daha faydalı bir nokta olduğunu düşünüyorum. Devamlı olarak bizlerin zaten ruh sağlığı çalışanlarının insanları mutlu etmeye, mutlulukla saçmalarını sağlamaya çalışmak gibi bir niyetimiz zaten yok. Ve aksine bu yaşam da sadece mutlu olmayı hedefleyebileceğimiz bir yaşam değil. Onun öncesinde hedefleyebileceğimiz birçok noktalar var. Mutluluk sadece o yaşamı sürerken, o yolculuğu yaşarken karşılaştığımız bir duygu hali bakılınca. Yani sosyal yaşamda gördüğümüz, Instagram'da, işte sosyal medya içerisinde gördüğümüz yüzlerde gülümsemelerin oluyor olması, fiziksel olarak gördüğümüz o şey gerçek bir ruh hali değil her zaman. Devamlı olarak mutlu olma çabasına girdiğimiz noktada yaşayacağımız gerçek mutlu anları da kaçırıyor oluyoruz. Çünkü mutsuz olmaktan, üzgün duygu, belki depresif ruh halinde kalıyor olabilmekten o kadar çok korkuyoruz ki o noktada da böyle hep mutlu olalım, aman mutsuz olacağımız bir şeyle karşılaşmayalım. Hani o aman <laughs> Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın moduna bürünüp belki de her şeyi böyle halı altına süpürdüğümüz bir yere evriliyoruz. Hani çatışmalarımızdan, hayatta karşılaşacağımız problemlerden kaçınıyor olmak o problemlerin var olmadığını göstermiyor bize. Bakıldığı zaman kendi baş etme becerilerimizi, var olan kapasitemizi geliştiriyor olma potansiyelimizi bir yerlere vardırma çabası içine girdiğimizde evet bunlar da olacak, evet sorunlar var. O noktalarda beni kıran, üzen, duygu durumumu daha depresif bir hale getiren ya da mutsuzluk yaşayabileceğim anlar var. Ama evet yani aralarda mutlu da olabiliyoruz. Hani mutluluğu öyle bir yere koyuyoruz ki hayatımızda sanki ana hedef, ana amaç, hiç öyle bir şey yok. Gerçekçiliğimizde de yok, yaşantılanmamızda da böyle bir şey yok. Bunu yaşamıyor olmamıza rağmen böyle bir fantazi içerisindeyiz ve böyle bir fantazi dayatması var. Devamlı mutlu olmak, devamlı gülümsemek, devamlı enerjik olmakla ilgili. Tabii ki de insanın kendi ruh halini düzeltmesi için belirli çabalarının olması güzel bir şey. Depresif bir duygu durumu yaşıyorsak ya da bir üzüntü halindeysek bunu çok sürdürülebilir bir boyuta taşımak yerine hani buradan nasıl çıkabilirim şu anda, hani bunu nasıl halledebilirim üzerine düşünüyor olmak faydalı. Ama direkt onu yok saymak, duygunu tamamen yok sayıyor olmak da aslında bir amaca hizmet eden bir durum değil. Diğer türlü yok saydığın noktada o gene dönüp dolaşıp Sana gelecek. Ama belki onunla baş etmeyi öğrendiğin noktada bir daha aynı problemi yaşadığında 10 üzüntü değil de belki 5 üzüntü yaşayacaksın ya da 10 korku değil de 5 korku yaşayacaksın. Yaşamı birazcık da böyle duygu durumunda dalgalanmaların olabileceği bir süreç olarak, bir yolculuk olarak görüyor olabilmek, bu düşünceyi benimsiyor olabilmek ve bir yerde insan dediğimiz varlık hep çatışmalı bir varlık. Kendi içimizde bir şeyleri içimize attığımız, bazen dile geldiğimiz, bazen yok saymaya çalıştığımız, bazen başka bir duyguyu başka bir şeye dönüştürdüğümüz, böyle dalgalanmalar gösterdiğimiz bir varlık. Onu tek düze olarak görmek, tek duygudan ibaret görmek kendimize haksızlık, kendimizi bütün yönlerimizle görüyor olmak hem bir keşif hem de bir farklılık aslında. Yani. Tabii ki bunu sadece gerçekçilik penceresinden konuştuğum zaman söylüyorum bunu. Hani bunun zaten mümkün olmadığı, yani tamamen sadece mutlu bir hayat sürmek ve devamlı mutlu olmayı hedef koymanın gerçekçi bir amaca hitap etmediğini aktarmaya çalışıyorum. Yoksa iyi hissetmeye yönelik insanın bir çabasının olması ve buna dair işte karşısındakileri, ilişkilenmelerindeki kişileri, belki iş hayatındaki arkadaşlarını motive etmeye yönelik çabalaması, enerjisini yüksek tutmaya dair bir çabasının olması. Bunlar zaten çok güzel şeyler. Bunlar zaten baş etme kapasitesini de güçlendiren şeyler. Demek istediğim şey işte bir yas yaşıyorsanız, bir kayıp yaşıyorsanız veya üzgün bir ruh halindeyseniz batın ve oradan çıkmayın ve oradan çıkartmak için kendinizi hiçbir şey yapmayın, hiçbir aksiyon almayın gibi bir yerden konuşmuyorum bunu söylerken. Bunların ayrımını yapıyor olabilmek, bunları kendi içimizde filtreliyor olabilmek de önemli. Evet, benim bugün konuşmak, aktarmak istediğim konular bu kadardı. Umarım sizin için de keyifli geçmiştir. Umarım sizin de keyif alarak dinlediğiniz konular olmuştur. Bir sonraki konularda görüşmek üzere.